Rüyada maymun görmek genellikle kötü alışkanlıkları olan bir kişiyi veya kötülük yapmak için fırsat kollayan birini simgeler. Maymun, rüya sahibinin zayıf anını bekleyen, her adımını takip eden birinin varlığına işaret eder. Bu kişi adeta bir köpek gibi iz sürer ve rüya sahibine zarar vermek için her fırsatı kollar. Rüyasında maymunla kavga ettiğini ve onu yeneceğini gören kişi önemsiz bir sağlık sorunuyla karşılaşacak, bu durum onu biraz zorlayacak ancak sonunda sağlığına kavuşacaktır. Eğer bir kişi rüyasında maymunla cinsel ilişkiye girdiğini görürse, bu büyük bir yanlışa düşmek ve Allah katında günahkar olmak anlamına gelir. Bir kimse rüyasında yanından hızla geçen bir maymun görürse, çevresinde ona zarar vermeye çalışan kişiyi etkisiz hale getirip ondan kurtulacağına delalet eder. Bu rüya çevrenizdeki olumsuz kişilerden arınacağınız ve size zarar vermeye çalışanları hayatınızdan uzaklaştıracağınız bir dönemi işaret eder.